Ben Ali Basık, mey zurna eğitmenliğini yapıyorum İstanbul Sultangazi'de. Şu anda memleketime Dersim Ovacık ilçesine geldim. İlçelerimi dolaşıyorum. Oğlumla beraber, öğrencimle beraber buradaki kültürü onlara izah etmeye çalışıyorum, onlara anlatmaya çalışıyorum. Bugün de öğrencimle burada kayıt yaptık. Mey zurna dersleriyle ilgili bilgiler paylaştık. Pülümür'de Müzik Köyü'ne geldik. Müzik Köyü'ndeki etkinliklere katıldık. E, yöremize her yıl geliyorum. Burada oğlumla beraber bazen düğünlere takılıyoruz, düğünlerde çalıyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. E, oğlum Ali de e, iki yaşından beri e, asma davul çalıyor. Oğlum Ali e, altı aylıkken, kundaktayken ben böyle e, üç dört tane nota sesini veriyordum. Tepki gösteriyordu. Tepki gösterirken dedim ki bu çocukta bir müzik kulağı var diye. Sonra kendisine bir küçük bir davul aldım, asma davul. O davulla başladı çalmaya. Sonra böyle kısa kısa videolar e, çekerek e, kayıt altına aldım. Hem e, oğlum açısından arşiv olsun, hem kültürümüz açısından bir arşiv olsun diye. Şu an on iki yaşında, e, iki yaşından beri asma davul çalıyor. E, ayrıca bateri de e, şu an çalıyor.
Merhaba, ben Ali, on iki yaşındayım. iki yaşından beri davul çalıyorum. Ee, Tunceli Ovacık Eğripınar köyü, köylüyüm ve düğünlere gidiyorum. Babam yanlış bir şey çaldığında uyarıyor ve düzeltiyorum onları. Ee, babam benimle çok çok ilgileniyor. Bu işi yaptığım için çok mutluyum.
Bakırköy Güzel Sanatlar Lisesi'nde Türk Halk Müziği bölümünde okuyorum. Müzik serüvenime Soner Altıkulaç bağlama hocamla birlikte başladım korona zamanlarında. Ee, ilerleyen dönemlerde aslında müzik okumayı düşünmüyordum. Fakat liseye geldiğimde müziğin bana huzur verdiğini düşündüm ve e, herkese huzur verdiğini ve insanlara sağlıklı geldiğini düşündüm. Bu yüzden müziğe yöneldim. Ee, beni iyileştirdiği gibi herkese iyileştirebileceğini düşündüm. Okuluma başladığımda ana enstrüman olarak Azerbaycan tarı çalıyorum. Okuldaki enstrümanım olarak. Lakin e, mey zurnaya bir merakım vardı çocukluğumdan beri. Ve bu merakımı da e, Soner hocam, e, Ali Basık hocamla beni tanıştırdı. Bir buçuk yıldır e, Ali Basık hocamla birlikte sıfırdan başladık mey zurna çalışmalarına. Tunceli'de şu anda olmamda e, Müzikköy'ü, e, Müzikköy'ü atölyesine katıldım. Arada sırada bazı kurslarda, bazı yerlerde e, ve bağlama hocamla birlikte düğün dernek işlerine de gidiyorum.